Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yine bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda saat inceleme videosu olmayacak. Bugünkü videomuzda balık inceleme videosu olacak. Evet, ben akvaryuma da başladım. Yani birçok şey yaptığım gibi akvaryum işine girdim sonunda. Hani zaten daha önce bir sürü hayvan bakmışlığım vardır benim geçmişte. Hani muhabbet kuşu, Hint bülbülü, papağan, sultan papağandan bahsediyorum bu arada. Hani birçok kuş türü baktım, evcilleştirdim, muhabbet kuşlarım konuşuyordu vesaire vesaire. İşte daha sonra kedi almaya başlayınca, iki tane kedi olunca evde kuşları artık bıraktım yani öldükten sonra daha almadım kuş. Çünkü gerçekten aynı evde olmuyor yani, bir şekilde rahatsız ediyorlar illaki o canlıları. O yüzden kuş işine ara verdim. Şu an evde iki tane kedi var dediğim gibi. Ama bir akvaryum hevesim eskiden beri vardı zaten. Hani şöyle dolaşsınlar, renkli renkli, işte ışığı mışığı olsun gibisinden. Bugüne nasipmiş. Aldım bakalım. Pek de anlamıyorum açıkçası bu hobiden. Hani kuştan anlarım, kediden anlarım da balık işte farklı bir zanaat gerçekten. Bir sürü farklı kriteri varmış. Ben de araştırdıkça görüyorum zaten, fark ediyorum. Hani her işin kendine göre bir nüansları, püf noktaları vardır. Bu işte bu hobi de öyle demek ki. Özellikle hani kuşlarla ilgilendiğim zamanlarda kuşlarla ilgili çok fazla önemli nokta, trik vardı zaten. O gerçekten bambaşka bir derya. Bu balıklar da ondan geri kalmıyor yani. Hatta birçok konuda belki kuşlardan bile daha komplike diyebilirim bunları yaşatmak. Bunları el üstünde tutmak, bunlarla ilgilenmek. Bu da gerçekten önemli bir zanaatmış. Şimdi bugün aldım zaten balıkları. Akvaryum işte 2-3 gündür dinleniyor. Birazcık erken almış olabilirim ama çok bir sorun olacağını zannetmiyorum. Bakalım, umarım yaşarlar. 4 tane balık var. 4'ü de Japon. Hani zaten bilenler bilir, tanır zaten. Şu herkesin bildiği klasik turuncu Japon işte. Burada beyazından var. Böyle kaya rengi gibi olanından var. Arkaya kaçan bir de sarı var. Şöyle. Yani akvaryumdan bahsedeyim. 30 litre. 50'ye 20 ve 30. Yani şu uzunluk 50 santim. Önden arkaya olan uzunluğu 20 santim. Aşağıdan yukarıya olan uzunluğuysa 30 santim. Hani bir telefonda böyle devasa bir şey gibi çıkıyor olabilir ama hani o kadar da değil. Mesela elimi şöyle koyarsam eğer gördüğünüz gibi 4 tane falan elimi yan yana koyuyorum. Onun dışında aksesuarlardan bahsedeyim. Şuraya şöyle bir tane testi aldım. Korkan vesaire olursa oraya saklansın diye. Bu arada akvaryumu bugün düzenlerken bir sürü su damladı ve camda leke yaptı, farkındayım. Videoda biraz kötü çıkıyor. Onları da bir ara temizlerim. Burada bir işte kabuk var, deniz kabuğu. Bunu direkt evden çaldım yani, evde bizim vardı zaten. Direkt aldığım gibi attım akvaryumun içine. Çok güzel çünkü duracağını düşünüyordum. Öyle durdu yani. Şöyle yine bu evden aldığım bir süs. Bu da evde vardı. İşte attım direkt içine. Bu da evde. <laughs> Bu da evdeydi. Bu da Pamukkale hatırası. Pardon, işte peri bacaları hatırası. Oradan almıştık. Onu da attım içine. Pet Shop'tan bir tek şuradaki süsü aldım. Yapay bitki. Buradaki yapay bitkiyi aldım. Ve ortadaki canlı bitkiyi aldım. Aslında yapay bitki çok sevmiyorum. Hani boya salınımı vesaire yapıyor ama şimdilik idareten çok boş kalmasın diye yapayları kullanıyorum. Ama bu bitkiyi de, bu canlı bitkiyi de üretmeyi düşünüyorum yani. Hani uzadıkça keseceğim ve şöyle yanlara filiz olarak dikeceğim açıkçası. Burada bir deneme amaçlı yaptım. Hani acaba olacak mı, tutacak mı gibisinden. Kopan bir dal vardı. Onu oraya ektim, bakalım o öyle büyüyecek mi? Kumum bu şekilde. Ne kumu olduğunu tam bilmiyorum ama hani Japon balığı alacaksanız size önerim ince taneli olmasına dikkat edin. Çünkü bu balıklar tabana gidip kumu ağızlarına alıp bırakmayı, oynamayı çok seviyorlar. O bakımdan iri taneli bir şey almayın bence. Motor da böyle. Motorun biraz kuvvetli olduğunun farkındayım. Balıkları biraz savuruyor. Hani bu konuda bir çözüm bulacağım ben. Ya kendim bir sistem kuracağım ona. Motoru modifiye edeceğim bir şekilde. Aklımda bir şeyler var. Ya da gideceğim komple pipo filtre alacağım. Yani çok savuruyor balıkları. Yani çok değil de biraz savuruyor açıkçası. Yani o izlenimi alıyorsunuz yani balıkların çok rahat yüzemediği izlenimini. Akvaryumun arka kısmına, yani motorun olduğu, motorun püskürttüğü tarafa gidince savruluyorlar. Ama onun dışındaki kalan yerlerde çok rahat yüzüyorlar açıkçası ama yine de o motor işine bir bakacağım.
Onun dışında aydınlatmasını kendim yaptım. Hani direkt led, şerit led aldım. Şerit led'i kapağa bağladım. Oradan prize bağladım. Adaptörle tabii ki de. Dikkat edin yani. O şekilde şerit led 50 santim aldım zaten. Şu an gayet iyi durumda yani. Aydınlatması vesaire iyi. Yani bundan biraz fazla olsa çok olur. Bundan biraz az olsa az olur. Direkt hani akvaryumun şu başından sonuna kadar olacak uzunluğu kadar bir şerit led döşedim Texter'a, yeterli oldu. Tahmin ettiğim gibi. Bir de arkadaşlar canlı bitki bakacaksanız ışıklandırma önemli. Hatta şart. Hani canlı bitki ben bakmayacağım diyorsanız ışıklandırma şart değil ama canlı bitki topuna girecekseniz ışıklandırma almanızı öneririm. Önermem, direkt alın yani. Hatta size de tavsiyem şudur. Ya işte bir akvaryumda hani işçiliği birazcık daha iyi diye işte ne bileyim şu kapağı ahşap diye ve kendinden ışıklandırması var diye fiyatlar 400-500 lira artıyor. Hani bence ahşap maşap tabii göze hoş geliyor da çok bütçeniz yoksa gerek yok. Normal plastik alın. Işıklandırmasını da kendiniz gidin elektrikçiden 10 liraya 50 santimlik bir şerit led kestirin. 10 lira, 20 lira, 30 lira, 40 lira neyse. Yani ışığınızı kendiniz yapabilirsiniz. Gayet de iyi olur bence yani. Arka fon aldım. Arka fonda da böyle bir şeyler var ama telefonda tam net çıkmıyor. Durum bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir genel olarak bir çekeyim bir daha. Balıkları ve akvaryumu uzaktan. Evet bakın yukarıdaki balık savruldu mesela. Turuncu balık. Arkaya gittiği zaman. O da inatla arkaya gidiyor. Yani arkada savrulduğunu görüyor, görüyor ama gene de inatla oraya gidiyor. Bir tek turuncuyla bu çakıl rengi olan motorun üstüne üstüne gidiyor. Öbürleri motordan uzak duruyor mesela. Ama turuncuyla o şu kırçıllı olan çok fazla motora gidiyorlar ve savruluyorlar. Yani anlamadım onlar. Şu beyaz olan mesela hep ortada veya aşağıda yüzüyor. Yukarıda çıktı oluyor da motordan uzak yerde yukarı çıkıyor mesela. Zeki o. Sarı da kendi halinde valla. Öyle arkadaşlar. Siz de akvaryum falan bakıyorsanız yorumlarınızı, önerilerinizi, görüşlerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.